Ah çok aptal mıydım acaba? Ama Behlül bugüne kadar tanıdığım kadınlardan çok farklısın dedi. Ben senin gözlerinin masumiyetini seviyorum dedi bana. Kafanda hiçbir planın olmadığını biliyorum. Beni gerçekten sevdiğini biliyorum dedi.
Demek hiç gerçek anlamda sevilmemiş. Yazık.
Sen de arınmak istiyorum dedi. Öyle duygulu, öyle hassastı ki. Dün gece yepyeni bir Behlül tanıdım Bihter. O kadar samimiydi ki. Çok heyecanlıydı. Onun için de ilkti sanki. Zaten öyle dedi. Benim için öyle.
Yeter.
Özür dilerim.
Nazar değecek diye söylüyorum hayatım. Çok güzel bir ilk yaşamışsın, ne güzel. Ama nazar değer, anlatma herkese.
Pardon.
Gelsene.
Ee, telefonum bende kalmış.
Teşekkür ederim.
Ben üstümü değiştirip hemen iniyorum aşağı.
Ben de beş dakika sonra hazırım.
Tamam.
Çok mutluyum Bihter, çok.
Hadi değiş üstünü, halan aşağıda ayıp, inip bir merhaba de.
Ya Bihter, yüzümden belli mi? Sürekli sırıtmamdan anlayacaklar.
Hadi.
Halam gelmiş, aşağıda mı?
Kaçma.
Hala konuşacak neyimiz var?
O kadar aşağılık bir adamsın ki Nihal'i bile bana karşı kullanıyorsun.
Sana karşı hiçbir şey yapmıyorum artık, farkında değil misin?
Ne vicdansız bir adamsın sen. O kızı hiç düşünmüyor musun? Yazık, söylediğin her söze inanmış. Benim için de ilk gibiydi bana anlatacağını düşünerek. Benden intikam almak için söylediğini bilmiyor tabii. Kendisinin gerçekten özel olduğuna inanıyor zavallı.
Bunun gerçek olabileceğini niye hesaba katmıyorsun?
Çünkü seni tanıyorum.
Kim zavallı?
Herkes nerede, ne oldu?
Ben de bilmiyorum. Bihter mutfakta kriz olduğundan bahsetti ama...
Aşağıdakilerin hepsini kovdum.
Şimdi sıra sende.
Aynı parça.
Aynı parça.
Vallahi kırılmadık Adnan Bey'e. Ne kırılacağız? Bunca zaman ekmeğini yedik. Allah razı olsun.
Biz zaten emekliliği düşünüyorduk da... Yaz gelsin de öyle konuşalım diyorduk. Kısmet.
Benim arkamdan mutfakta kazan kaynamaya başlamış. Bu kaçıncı? Artık iyice yüksek çıkmaya başlamış sesleri. Küstahlar anneme de saygısızlık etmişler.
Katya mı anlattı sana bütün bunları?
O anlattı, Cemile de inkar etmedi. Neyse ne. Hata bende. Cemile'yi küpemi çaldığı zaman koymam lazımdı kapının önüne. Hadi yeni gelin geldi, olay çıkardı olmasın diye affettim hepinizin gözünün önünde biliyorsunuz. O küpe olayında da Beşir'e suçu atmıştı. Bu böyle hasta ruhlu bir kız. Hepsi öyle yüz buldular ki evin çalışanı olduklarını unuttular. Beşir'i de unuttunuz tabii. Biri kafasına eser gider. Diğeri affedildikçe arsızlaşır, iyice tepeme biner. Ben bu evin hanımıyım. Bunu kimsenin unutmaması lazım.
Ben Adnan Ziyagil'in karısıyım.
Sakin ol. Bundan hiç kimsenin bir şüphesi yok.